Rasyonel Yatırım kanalından merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı hissesini inceleyeceğiz. Zaten zengin eden Rasyonel Tarama isimli video serimizde bahsetmiştik arkadaşlar, özel taramalarda. Şimdi Hedef Girişim'le ilgili Hedef Girişim, Hedef Portföy, yani içinde birçok kuruluş var arkadaşlar. Hedef Holding'e bakarsanız bizim bahsettiğimiz şirket Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi arkadaşlar. İçinde Info var, Hedef Yatırım Bankası var, Konel Menkul Değerler Anonim Şirketi var, Hedef Portföy Anonim Şirketi var. Zaten portföy kuruluşu aynı zamanda da arkadaşlar görürsünüz birçok fon yöneticisi ve fonu olan bir şirket ve Hedef Holding'in bir şirketi burada. Yani arkası sağlam diyebiliriz bir nevi arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili devam edelim. Bakalım içinde ne var? Hedef Yatırım Bankası mesela ileride kripto paralarla ilgili de falan bununla ilgili şeyler yapmak istiyorlar. Böyle bir vizyonları da var. Onu da söyleyeyim size. Mesela Hedef Projelendirme Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi. <clears throat> Arkasında birçok şirket olan bir şirket. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şirket bilgilerine geldiğimizde kısaca web sitesinde baktık. Hedef Holding Anonim Şirketi. Şirketin %20'sine sahip arkadaşlar. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın. Geride kalan diğer de halka açık kısmı. Maalesef ve ne yazık ki bu şirkette en sevmediğim tarafını söyleyeyim. Birçok şeyini beğeniyorum ama şu fiili dolaşım oranı %78. Geri lot alımı olur mu bilmiyorum ama olursa iyi olur. Olmazsa da artık bu şekliyle hani normalde kabul etmediğim bir şey ama değerleri iyi olduğu için ve listelerde, tarama listesinde de çıktığı için arkadaşlar zengin eden rasyonel taramada haliyle video yapma ihtiyacı hissettik. Yani sonuçta da zaten bildiğimiz bir şey. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı. İşin en güzel tarafını söyleyeyim arkadaşlar. 1 lira 54 kuruştan kapatmış. 23 Aralık 2024'te çekiyorum ben bu videoyu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fiyatta 1.54 ve aynı zamanda arkadaşlar sermaye arttırma yapılacak arkadaşlar. %100 bedelli verecekmiş. Yani bu da ne demek oluyor? Bedelli sermaye arttırımı demek aslında bir nevi şu demek arkadaşlar. Şunu söyleyeyim size. Yani genelde tahtacı lotları toplayamamışsa bedelli sermaye arttırımı yaparlar. Buradan bunun anlamı çıkar arkadaşlar. Bedelli sermaye arttırımı da atıyorum 5000 liralık hisseniz varsa 5000 lira da sizden isterler ki bedelli sermaye arttırımı olsun. O da onay bekleniyormuş. SPK'dan onay çıkarsa %100'lük bir bölümü olacak. O zaman fiyatta ne olur? 1.54'ten çıkacaktır arkadaşlar. Düşecektir bu fiyat. 0.77 kuruş olacaktır arkadaşlar. Tabii ki bedelli sermaye arttırımından elde edilen gelirle de arkadaşlar hissenin yukarıya gitme ihtimali çok çok yüksek. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Tamam. Şimdi tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben öngörülerimi söylüyorum arkadaşlar. Özet rapor olarak baktığımızda arkadaşlar 3. çeyrek bilanço satışlar artmış, brüt kar artmış, esas faaliyet karı düşmüş biraz. O kötü. FAVÖK artmış. Benim en sevdiğim tarafı bu. Net parasal pozisyonlarında da bir iyileşme var. Net dönem karı da zarar yazmış ama azalan bir zarar var arkadaşlar. Bakınız görüyorsunuz. En güzel kısmı şu FAVÖK'ün artması. Kötü tarafı fiili dolaşım oranının %50'den fazla olması. FK şu an NA yazıyor zararda olduğu için. Güzel taraflarından birini söyleyeyim. Firma değeri bölü FAVÖK arkadaşlar 1.23. 3'ün bile altında arkadaşlar. Normalde biz onun altında isteriz. Bu 3'ün bile altında 1.23. Piyasa değeri bölü defter değeri de arkadaşlar 0.49. Yani biz defter değerine göre hesaplarsak bu hissenin en az 3 lira olması lazım arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. Hatta 3 liradan da fazla. 3.08, 3.09 kuruş, 3 lira 09 kuruş gibi olması lazım. Net borç bölü FAVÖK de gayet güzel. Şirketin elindeki nakitleri borçlarını çok rahat döndürebileceği anlamına, hatta alacaklarının dahi olduğu anlamına gelir arkadaş. Bu arkadaşlar bu zaten burada 72 milyon diye de yazıyor. Görüyorsunuz. Alacaklı konumda yani. Bu şekilde işin başka bir güzel tarafı da piyasa değerinin 1 milyarın bile altında olması, 870 milyonluk küçük bir şirket olması o açıdan da çok güzel arkadaşlar. Cari oran giderek düşüyor ama zaten yüksek. Yani istemiş olduğumuz 2-2,5 gibi oranlar, en kötü 1,5 gibi oranlar arkadaşlar zaten yüksek. 16 fazla fazla. Kaldıraç oranı çok iyi. Adamın borcu yok. Zaten alacağı var. Öz kaynak karlılığı düşmüş. Yani gelecek bedelli sermaye arttırımıyla da bu şirketin çok daha ileri gidebileceğini varsayıyorum ben arkadaşlar. Bunu da buradan size söyleyeyim. Şimdi sermaye arttırımlarına baktık. Bedelli sermaye arttırımı bekleniyor dedik SPK tarafından. İşin güzel tarafını söyleyeyim. Başka bir güzel beğendiğim tarafı. Bu adamlar kar ettiği sürece temettü vermiş bakın arkadaşlar. Umarız yine verirler inşallah kâra geçince. Şimdi arkadaşlar başka buradan bakmak istediğimiz en önemli şey nakit akım tablosu. Şirketin atar damarı. İşletme faaliyetlerinden nakit akışı. Arkadaşlar görüyorsunuz 2023'ün 9. ayında yani 3. çeyrekte 627 milyona ulaşmış nakit akışı. Sonra bir dip yapmış 2023'ün Son çeyreğinde arkadaşlar eksiye doğru yuvarlanmış, tepe taklak şelale olmuş yani. Ki zaten bu hisseye de yansımış. Şu anda da 274 milyonluk bir nakit akışı var. Şu anda zararda görünüyor. Demek ki giderleri fazla şirket. Şimdi arkadaşlar buradan bizim bakmak istediğimiz nakit akım tablosundan sonra şurada geri alımlara da bir, pardon, gelir tablosuna bakalım bir. Gelir tablosunda da arkadaşlar şirketin net dönem karı en fazla 565 milyon yazmış. O da 2022'nin son çeyreğinde arkadaşlar. Şu anda da grafik bu şekilde gidip gidip geliyor. Aşağılara doğru gidiyor. Net dönem karı şu anda zarar. Bunun yukarıya doğru bedelli sermaye artırımıyla beraber de yukarı doğru gidebileceğini öngörüyorum ben, kişisel fikrim. Evet arkadaşlar, bundan sonra başka neye bakalım? Nakit akım tablosuna da baktık. Evet, likidite oranlarına bakalım, istikrara bakalım. Cari oran giderek düşüyor ama zaten istediğimiz seviyenin üstünde. Hani bedelli sermaye arttırımı sonrası bu daha da artar ve yukarı doğru coşar. O ödenen paraların da bir değeri olur diye düşünüyorum ben. Likidite oranına bakarsak arkadaşlar, asıl önemlisi bizim için nakit oran. 0,2 istediğimiz oran 14. Yani istediğimiz değerin kaç katı oluyor arkadaşlar? Yani çok fazla katı oluyor. 70 katı mı oluyor? 14 bölü 0,2 dediğimizde evet 70 katı oluyor yaklaşık olarak. Yani elinde nakit cash parası da bol olan, zaten paradan para kazanan insanlar. Onu da söyleyeyim. Şirket bilgilerinden biraz bahsedecek olursak bakınız, yani orada az önce web sitelerinde açtım. Hedef Projelendirme ve Gayrimenkul Geliştirme Anonim Şirketi. Yani bunu Borusan gibi düşünebilirsiniz. Borusan Yatırım'ın içinde nasıl ki bir sürü şirket var. Videosu var bu arada Rasyonel Yatırım kanalımızda arkadaşlar. Hisse kodunu arayarak kanalımızda bulabilirsiniz. Arkadaşlar mesela ondan %100'ü bu şirkete aitmiş. Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı. Yani gayrimenkul projelendirme, geliştirme işinin %100'ü bu adamların işin elinde. Seyitler Kimya'nın %7.24'ü bu adamların elinde. Adamlar dediğim şirket yani arkadaşlar. Yani cinsiyetçilik diye de düşünmeyin. Yani adam, kadın, insan. Yani sonuçta bu şirketin elinde demek istiyorum yani. Skylab, Sky Alp Finansal Teknolojiler ve Danışmanlık Şirketi'nin de %11'i bu şirketin elinde arkadaşlar. Yani burada içeriğine de bakarsanız yani gayrimenkul sektörü, iğne, flaster, polyester, flaster, delikli yağ, yakıt, polyester, yani Seyitler Kimya'nın işi. Efendim bankacılık, telekomünikasyon, hızlı tüketim malları, işte yatırım yapma ve danışmanlık yapma işi. Sportif faaliyet yatırım yapma işi. Hedef Yatırım Bankası'nın da arkadaşlar %30'u bu şirketin içinde. Yani aynı Borusan yatırım mantığı.
GRN Lojistik Teknolojileri Anonim Şirketi. Kripto varlık alım satım faaliyetleri. Bakınız arkadaşlar. Artı Ox Kripto Varlık Alım Satım Platformu ve Anonim Şirketi. Şimdi bu Hedef Yatırım Bankası'nın da büyümesiyle ve bu şirkete de kaynak aktararak bir yeni halka arz da yaparaktan büyütebilirler bu işi. Onu da söyleyeyim. Burada tabii ki yani o %2'si sadece bu şirkete ait. Norm Enerji'nin %20'si. Norm Enerji'yi de bu arada araştırdım. LinkedIn'de şöyle bir şeyi var. Yani web sitesi çok dandik. Onu da söyleyeyim. İçinde hiç ne, kim çalışıyor, ne yapıyor belli değil. Yani LinkedIn verilerine göre 11 ila 50 kişi çalışanı varmış. İlişkili ülke 2 taneymiş. İşte İstanbul, İstanbul zaten. Hani başka neresi olabilir ki? Yani burada çalışıyorlarmış. Ama şirketin merkezini burada Konya göstermişler adresini. Ha, web sitesi de berbat, onu da söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, yani beğenmedim. Berbat derken başkasına göre iyi olabilir. Ben kişisel olarak beğenmedim. Hedef Global Finansal Yatırımlar Anonim Şirketi'nin zaten %100'ü. Cornelli Holding Limited şirketinin dolar bazlı işlem yapıyormuş. 0.62'si. Collendi Finansal Teknoloji Çözümleri. Weplay, mobil, PC, konsol oyunları yatırımlarının da %2'si bu şirkete aitmiş arkadaşlar. Başka da var ama buraya yazmamışlar. Fintables verisi sonuçta, tavsiye ederim. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Buradan biz nakit akım tablosuna baktık. Rasyolara baktık. Borcu zaten yok ama yine de kaldıraç oranını ben size göstereyim. En borçlu olduğu zaman bu şirketin mesela kaldıraç oranı en fazla %5 olmuş. Zaten borçlu olacak bir durumu da yok yani. Hani bir sanayi şirketi değil sonuçta. %0.48'lik toplam borç bölü toplam varlık oranı %0.48 bir şey değil yani. Hani adamın borcu yok zaten, alacağı var. Kısaca böyle bu kısmı. Buradan neye geçelim arkadaşlar? Sermaye artırımları, temettülere baktık. Karnesine bakalım. Borçluluk 6/6. Zaten borcu yok, alacağı var. Büyümesi 5/6. Büyümesi çok güzel. Karlılığı da çok güzel. Onu da söyleyeyim. Genel olarak ben bu şirkete 10 üzerinden 7-7,5 çok rahat veririm. Hani 7 vereyim ben, 7,5 vermeyeyim. Niye derseniz bu açıklık oranı fazla. O kısmını hiç beğenmedim. Düşük piyasa değerli bir şirket. O da çok güzel. Ama lot sayısı çok fazla. Orası kötü. Ama olsun arkadaşlar. Önemli olan piyasa değerinin olduğu ve büyüme azmi. Gerçekten o önemli. Ve istikrar en önemlisi. Disiplin. Hepsi iç içe arkadaşlar. İstikrar demek disiplin demektir zaten. Şimdi karnesine de baktık. Buradan takaslara bakalım arkadaşlar. Takaslarda bakmış olduğunuzda arkadaşlar yani içinde olmayan yok yani. Al sat, al sat, herkes almış. Halk yatırım mesela 6 aydır topluyor herhalde Halk Yatırım. Bir bakalım. Evet, Halk Yatırım 18 milyon varmış. Şu anda 30 milyona yükseltmiş. Ne zamandan beri topluyor? Mayıs 2024'ten beri topluyor. Bakınız zaten yeşil yeşil yeşil. 6 aylık, 3 aylık, aylık, haftalık, günlük topluyor adam. Ak Yatırım'a bakalım. Ya o da topluyor da böyle aman aman değil. Bir Halk Yatırım gibi değil. 24 milyon varmış elinde Mart 2024'te. Şu anda Aralık'ta 29 milyona çıkartmış. Sürekli net alımda. Yani burada en fazla malı elinde tutan İş Yatırım'da. Mal toplu değil bu arada, onu söyleyeyim. Mal dağınık. 54 milyon varmış İş Yatırım. 69 milyona çıkartmış. Sürekli net alımda yani aynı Halkbank gibi, onu da söyleyeyim. Yani Halkbank, Ak Yatırım ve İş Bankası arkadaşlar. Halk Yatırım daha doğrusu. Halkbank demeyeyim. Halk Yatırım, Ak Yatırım ve İş Yatırım sürekli topluyor. Sadece Garanti son zamanlarda satmış. Onu söyleyeyim. Yabancı takas değişimine bakacak olursak aylıkta net alımdalar. Kasım ayında net alım yapmışlar arkadaşlar. Bu da güzel bir şey. Yani hisse toplanıyor giderek. Citi falan var mı burada? Oraya bakalım. ICBC'ye bakalım. ICBC yani son günlerde biraz toplamış. Phillip Capital. Şöyle alfabetik bakarsak daha iyi görürüz Citi'yi. Citi ne yapmış? Citibank'ta arkadaşlar yani yabancı çok bir aman aman yabancı hareketi yok. Deutsche Bank'a baksak o da zaten çıkmış gitmiş. Zaten yabancı uzun zamandır çıktı gitti borsadan. Ama burada da yine 4.71 milyonluk bir lot var adamların ellerinde. Sözü fazla uzatmadan ben devam edeyim arkadaşlar. Burada artık bakacağımız bir şey kalmadı. Nakit akım tablosuna da baktık. İşletme faaliyetlerinden. Evet, buradan artık temel analizle ilgili bir kıyaslama yapalım. Gözde Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı ile arkadaşlar finansal olarak kıyaslarsak 4 puana 9 puanında kalıyor. Yani hedef girişimin yani finansal değerleri çok daha iyi. Değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme olarak baktığınızda her açıdan, yani her açıdan değil mi de çoğu açıdan hedef girişim gözde girişim sermayesinden daha fazla arkadaşlar. Daha iyi oran olarak. HUBVC yani Hub Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı zaten bu sektördeki en düşük piyasa değerine sahip şirket. Zaten şöyle özet raporuna da bakarsanız durumu pek de böyle aman aman bir durumu yok. Gerçekten kötü de diyebiliriz ama son zamanlarda bir çeyreklikte bir kar yapmış. O kısmı güzel. Net borç bölü FAVÖK'ü güzel. Yani genel olarak bakarsak %84'e açık. Yani daha da kötü yani açıklık oranı olarak düşünürsek. Zaten 0 puan çekmiş hedef girişime göre. O açıdan kötü.
Zaten bu adamlar da bedelsiz veriyormuş bu. Bakınız iyi olan tarafı bu. Bedelsiz sermaye arttırma yapıyor. O güzel. Onun haricinde iş girişimle kıyaslarsak tabii arkasında İş yatırımdan gelen ve aynı zamanda İş Bankası'nın da olmuş olduğu koca dev bir holding olacak artık ileride İş Bankası da. Yani 9 puana 6 puan arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı 9 puan alıyor. Hedef Girişim 6 puanda kalıyor. Özellikle fark attığı yerlere bakarsak İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklarının karlılıkta daha iyi, net kar marjı açısından, aktif karlılık açısından daha iyi ve öz kaynak karlılığı çok iyi. Yani öz kaynaklarını çok daha iyi yöneten bir firma. Aynı zamanda da büyümesi çok çok daha iyi. Zaten ona da bir video yapacağız arkadaşlar. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Zaten trend de pozitif biliyorsunuz. Velusa'ya bakarsak Velusa 4 puan, Hedef Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı 8 puan arkadaşlar. Gayet güzel bu açıdan. Kısacası kıyaslamalarımız bu şekilde. Şimdi artık Excel'e geçelim. Excel'de de arkadaşlar piyasa değeri 870 milyonluk bir şirket. PEG'ini şu an hesaplayamıyoruz. Hani yani çünkü FAVÖK artışı FK belli olmadığı için böyle. Ama genel olarak ben beğeniyorum. Yani hani genel değerleri güzel. Açıklık oranı kötü. En sevmediğim tarafı o bu şirketin. 445 milyonluk bir piyasadaki lot sayısı 445 milyon. Onu da söyleyeyim. Bedelli sermaye arttırımıyla tahtacı bayağı bir mal toplayabilir. Öyle bir şansı var. Tahmini net dönem karının ben arkadaşlar 800 milyona çıkabileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki 1,5 ila 3 yıllık vade içerisinde tabii ki işler yolunda giderse. Çünkü zaten 2012-2022'nin son çeyreğinde 565 milyonluk bir net dönem karı açıklamış. FK çarpanını da 4,5 alırsak hissenin fiyatı arkadaşlar 6 lira 37 kuruş olur arkadaşlar ve %313'lük bir kar potansiyeli olur ve hisse 4.14 katı ilerleme yapar. Evet arkadaşlar, ana paramız 4.14 katı olabilir bu değerlere göre. Tabii ki bunlar bir tahmini hesaplama, bir yatırım tavsiyesi asla değil. Buradan teknik analize geçecek olursak 4 günlükte trendinin pozitif olduğunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Zaten zengin eder rasyonel tarama isimli videomuzu dün çekmiştik biliyorsunuz. Bunları yaptık arkadaşlar. Ve birinci bölümün ilk hissesi hedef girişimi sizler için çekiyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 4 günlükte trend pozitif ve biz bunu ilk olarak mesela ilk tarama yaptığımızda 17 Kasım'da o zaman 1 lira 44 kuruşmuş. Tam şu trendin başlangıç noktasından alma fırsatı vermiş. Oraya göre bakacak olursak arkadaşlar şu anda kar durumu yaklaşık olarak %7 36 günde. Evet. Buradan trend pozitif. Aşağıda destek arkadaşlar.
Bölünme sonrası ne olur? Hani yani bedelli 1.46'ya salabilir. Orada bir destek var. Onun da altındaki destek 1.13 arkadaşlar. Ve genel olarak trende bakarsak mesela şurada bedelsiz mi verdi, bedelli mi verdi bilmiyorum ama mesela şuradan bu arada CEO Haluk Lap'mış arkadaşlar. Araştırabilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar çok fazla dağıtmayayım ben konuyu. Yani burada bir bedelli ya da bedelsiz verdi ama verdikten sonra görünüm pozitif. Burada da aynı şekilde pozitif. Sadece şurada negatif olmuş. Ve genelde pozitif hep görüyorsunuz arkadaşlar yani. Mesela şurada şöyle bir 4 günlükte trend yakalamış olunsa, tabii böyle bir trend gelmez artık yani pandemi dönemi. %600'lük bir kar ana parayla beraber 7 katı oluyor arkadaşlar. Bizim trendin şu anki Fibo seviyesi arkadaşlar maksimumda en tepesi 2 lira 51 kuruş şu an için. Bölünme sonrası bunu bölü 2 yapacaksınız. Ama yine biz Fibo'yu yeniler tekrar video çekeriz. Yukarıda arkadaşlar 3 lira 37 kuruşlar major direnç olacaktır. En tepede de 6 lira 98 kuruşu gösteriyor. Bizim zaten hesabımızda neydi? 6 lira 37 kuruştu. Fibo da bunu söylüyor. İşte yani temelle tekniği birleştireceksiniz. Trende de bakacaksınız arkadaşlar. Bu işin en ince nüansı bu. Buraya kadar dinleyenler için bu ince nüansları da benden alıyor. Yani işte kendinize yatırım arkadaşlar bu kanalı izlemek. Ben kimseyi zorla burada tutmuyorum yani sonuçta. Ben bilgi veriyorum. Bu yolculuğumuza sizi de davet ediyorum yani. Hani ilgisi olanlar için. Düşeni kıran da yapmış zaten 4 günlükte. Evet, kısacası bu şekilde. Şimdi şuradan bunu kapatayım ben. Hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalar günlükte arkadaşlar artık tepki vermek üzere. 20 günlük ortalama sırasıyla kesmiş yani. Kırmızıyı kesmiş. 50 günlük ortalamanın üstüne çıkmış 20 günlük ortalama. 100'ün de üstüne çıkacak. Daha sonra da 200'ün üstüne çıktı mı mega trend başlar. Ama tabii ki ülkenin durumu da çok karışık. Ama yani ülkenin durumu karışık diye yatırım yapmazsanız tabii ki ben bunun için yatırım da yapın demiyorum. Yani genel olarak söylüyorum tüm hisseler için, tüm yatırım dünyası için. Yani zengin olmanız çok zor. Zengin olamazsınız yani. Yani hayatta zengin olan bütün insanlar hep risk almış insanlardır. Yoksa yani mühendisler, hemşireler, efendim işte emekçi insanlar hepsi çalışıyor yani. Çalışmak da demek ki zengin olunmuyor yani. Çalışmak ana şart ama risk almak da ikinci ana şart arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Evet, kısacası bir rasyonel yatırım videosunun daha sonuna geldik. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, huzurlu ve mutlu yatırım günleri ve aynı zamanda sosyal hayatta diliyorum. Umarım yakınlarınız için de aynı dileklerim geçerli. Umarım tekrar karşılaşırız bir sonraki videoda. Sağlıkla kalın, esen kalın arkadaşlar.